5000 metrekarelik geniş bir araziye hayat verdiği bu proje sadece 10 özel villadan oluşuyor. Her biri birbirinden bağımsız aynı özelliklere sahip yemyeşil bahçesi, çocuklar ve yetişkinler için ayrı ısıtmalı havuzları, kendine ait otoparkıyla kalabalıktan uzak ama sevdiklerinizle iç içe bir yaşam için tasarlandı. Ortak kullanım alanlarında süs havuzu, çim alanlar ve meyve ağaçlarıyla donatılmış peyzaj düzeni, ailelerin doğayla iç içe keyifli vakitler geçirmeleri için düşünüldü. Sadece güzel değil, aynı zamanda da çok sağlam. Villalar C35 sınıfı yüksek dayanımlı betonla deprem yönetmeliğine uygun şekilde radyal temel sistemiyle inşa edildi. Isı, ses ve su yalıtımı tam performansla sağlandı. Güvenliğiniz için 7/24 güvenlik personeli, her villada bağımsız güvenlik kameraları, yangın ve alarm sistemleri bulunuyor. Yüz tanıma ve parmak iziyle de açılan yüksek güvenlikli çelik kapılar dış dünyaya karşı sağlam, size karşı hep yumuşak. Yapay zeka destekli akıllı ev sistemi sayesinde günlük alışkanlıklarınıza göre kahveniz hazırlanır, mikrodalgada yemeğiniz servise hazır edilir. Tamamen akıllı ev sistemine sahiptir. İster cep telefonunuzdan, ister tabletinizden. Nerede olursanız olun, eviniz tek bir dokunuşla kontrolünüz altındadır. Cam duvarlarla çevrili ferah salon ve odalar sizi doğayla iç içe bir manzarayla karşılıyor. Açık planlı ve işlevsel mutfaktan hem salona hem de havuza doğrudan erişim sağlanır. Dilerseniz yemyeşil bahçedeki barbekü alanında ya da size özel oturma köşesinde keyifli vakit geçirebilirsiniz. 4 oda bir salon olarak planlandı. Her odada ebeveyn banyosu, yerden ısıtma sistemi, klima ve TV altyapısı hazır şekilde konumlandırıldı. Şıklığı ve fonksiyonelliği bir araya getiren projede cam asansör için ayrılan özel alan tasarımı dilediğinizde kolay ve konforlu kullanım imkanı sunar. Depoya kaldırmak istediğiniz eşyalarınız otomatik açılır merdiven sayesinde evinizin çatısında hep güvende kalmaktadır. İmbat plajına 10 dakikalık mesafede konumlanan bu proje doğayla çevrili yapısı ve deniz manzarasıyla dikkat çekerken sürekli yükselen yatırım potansiyeliyle de güçlü bir fırsat sunuyor. Sağlam, akıllı, güvenli ve doğayla uyumlu bir yaşam için size ve ailenize sadece bir ev değil, yeni bir hayat sunuyor.